Gel kızım benim. Gel gel.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün ari bir işletmemizde şu anda satışa hazır e, kırk iki tane gebe düvemiz var arkadaşlar. Bu düvelerimiz beş, altı, yedi, sekiz, dokuz aylık gebeliklerde. Hayvanlarımızın şu anda on beş tanesi artık on beş yirmi gün içerisinde doğuracak kıvamda. Yani e, toplam kırk iki adet olan sürümüzün üçte biri yirmi gün içerisinde doğumlarını tamamlayacak. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Hayvanları buradan teslim aldınız, götürdünüz, işletmenize indirdiniz. Allah'ın izniyle hayvanlarınız hemen doğuma başlayacak. Doğal olarak siz de üretime başlayacaksınız arkadaşlar. Yani bir ay içerisinde toplu olarak yirmi tane doğumunuz, on beş tane pardon on beş tane doğumunuz gerçekleşmiş olacak inşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu hayvanlar şu anda ari işletmede, ari belgeli hayvanlar. Burasını lütfen dikkate almanızı sizden önemli rica ediyorum. Piyasadan alacağınız düvelerle bunların arasında çok büyük fark var. Ari işletme ne demekti arkadaşlar? Hayvanların bütün sağlıkları, belgeleri, her şeyleri tamam. Bakanlık denetiminde olan bir işletme. Ari işletmeler biliyorsunuz, bakanlık denetiminde olan işletmeler her altı ayda bir hayvanların tüberküloz ve brusella testleri yapılmak zorunda ve bu testleri de başarıyla geçmek zorunda bu hayvanlar arkadaşlar. Bu sebepten ötürüdür ki ari işletmelerde e, hayvanların fiyatları normal piyasa fiyatlarıyla her zaman için farklı olur arkadaşlar. Piyasadan, A çiftlikten, B çiftlikten, aile işletmelerinden alacağınız hayvanlarla bu hayvanlar arasında fiyat farkı çıtası oldukça açıktır. Şimdi bu hayvanları da eğer işletmeniz ari değilse, ari belgeli bir işletmeniz yoksa satın alma zorunluluğunuz yok. Ama sizin işletmenizin de ari belgesi varsa bu hayvanları almak zorundasınız ki biz bu hayvanları zaten esas satarken e, hedeflediğimiz müşterimiz kendisinin de ari işletmesi olan e, yetiştirici arkadaşlara, yetiştirici işletmelere bu hayvanları e, satmak istiyoruz.
Onlar bu hayvanların kıymetini çok çok daha iyi biliyorlar. Ama maalesef üzülerek söylüyorum, piyasadaki küçük aile işletmelerimiz, daha amatör yetiştirici arkadaşlarımız henüz ari işletmenin ne demek olduğunu bilmiyorlar. E, hastalıkların önemini bilmiyorlar. E, bu sebepten ötürüdür ki maalesef daha yolun başında yeni yatırım yapmışken piyasadan da kan testlerini yapmadan hayvan satın aldılarsa daha sonrasında çok çok üzülüyorlar. Bu da ne demek oluyor? Piyasadan alacağınız hayvan bir liraysa, ari işletmeden alacağınız hayvan bir buçuk liraysa bu hayvanlardan sizin aldığınız, ucuz diye aldığınız hayvanlar bunlardan kat kat daha pahalıya geliyor arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Benimle alışveriş yapmak zorunda değilsiniz. Asla, rızkı veren Allah'tır. Ama sizlere nacizane tavsiyem, nereden hayvan alırsanız alın, kan testlerini yapmadan kesinlikle hayvan satın almayın. Hastalık satın almayın arkadaşlar. Arkadaşlar, izlemiş olduğunuz hayvanlar hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz paylaşımın açıklama bölümünde ya da üst bölümünde irtibat numaralarım yazıyor. Direkt beni arayıp hayvanlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Şu anda toplamda izlemiş olduğunuz hayvanlarımız kırk iki tane. kırk iki tane hayvanımızı da toplu olarak satmak istiyoruz. Arzu edene yüzde ellisini de ikiye bölerek de satabiliriz. Bu vesileyle hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayvanlar hakkında detaylı bilgi almak isteyenler beni arayabilirler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.